Oh be, çok kötü koku.
Çok güzel mi kokuyor?
Evet.
Hadi bakalım bize açılış yap. Biz de çekime başlayalım.
Bir, bir, iki, üç. Motor, kırk.
Motor, kayıt. Herkese yeniden selamlar arkadaşlar. Bu bölümümüzde Japonya için motosikletin tur hazırlığı, bakımı, değişen parçalar, yanıma aldığım yedek parçalarla ilgili kısımları anlatacağım. Yine bu rota için o dönemde almam gereken vize bilgilerini paylaşacağım. Önce servis kısmından başlayalım. Ersoy Moto Yamaha. Şimdi bildiğiniz üzere önceki videoda da bahsettim. Yamaha Türkiye'nin yurt içi servis ve yedek parça desteğiyle ben Japonya rotasına çıktım. Ve bütün bu servis bakımlarında Ersoy Moto Yamaha üzerinde gerçekleştirdik. Sevgili Gökhan Usta'ya buradan tekrar çok çok selamlar. Japonya için de motosikletin serviste bulunduğu süre içerisinde daha önceden söküp takmadığım kısımları da böyle öğrenmeye çalıştım. Yine kendim yapmaya çalışarak. Şimdi neler yaptık ona bakalım. Öncelikle değişmesi gereken parçaları tespit edip bunları değiştirdik. Ömrü yarılanmış parçalar için de yaklaşık tahminleme yaparak yolda değiştirebileceğimi düşünüp yanıma yedek parçaları aldım. Şimdi burada ben liste yaptım unutmayayım diye. Motor yağı ve yağ filtresi değişti arkadaşlar. Tabii ki bu standart olarak böyle bir uzun yola çıkıyorsunuz. Yağ olarak da Yamalube'un on kırk yarı sentetik yağını kullandık. Orada full sentetik olsaydı onu koyardım. Ama yani çok da beni şey yapmadı açıkçası. Kazakistan ve Özbekistan kısmında kırk beş elli dereceleri üç beş günlük falan gördük. Ondan sonra zaten yükselti arttı. Çok da fazla böyle sıcak altında kalmadım. Ki mevsim de geçti. Sonbahar, kış derken soğuk havalara kaldık. Bujiyi değiştirdik ve çıkan bujiyi yanıma yedek olarak aldım. Her zaman olduğu gibi. Onun dışında fren balatalarını değiştirdik. Ön ve arka olmak üzere. Şimdi takip etmiş olanlar motosikleti görmüştür. Üzerindeki ağırlığı, yükü vesaire. Ve bu kadar uzun bir yolda ben debriyaj balatasını sıfırlayarak çıkmayı düşündüm. Yani debriyaj balatası, saç ve conta değişimi de yaptık. Yine bunun yanında fren sıvıları kontrol edildi, değiştirildi. Daha sonra soğutma sıvısı değiştirildi. Yine ön amortisördeki yağ kontrolü yapıldı. Far ampullerini kontrol ettik. Orada bir sorun yoktu. Bir tane yanıma yedek far ampulü aldım.
Ee, yine çok önemli bir konu zincir dişli set durumu arkadaşlar. Benim zincir dişli setim bu yola çıkmadan önce yarı ömründeydi. Yani bir on bin kilometre falan hani gider miyim diye düşünüyordum. E, tabii bu kadar yükle biraz daha erken yıpranabiliyor zincir dişlileriniz kullanıma göre. Biraz düşündükten sonra zincir dişli seti değişimini yapmamaya karar verdim. E, gideceğim kilometreyi de hesaplayıp tam ortada Kırgızistan'da çok iyi bir servis var. Herkesin uğrak noktası olan bir servis. Dedim oraya kadar giderim herhalde. Orada şey yaparım diye yanıma bir set zincir dişli seti alıp değişimini yapmadım. Bu şekilde yola çıktım. Gidon kontrolü yapıldı. Gidon rulmanları yine tüm ön ve arka rulman kontrolleri yapıldı. Gidon kısmında da problem yoktu. Yağlandı tekrardan. Bir sorun da yaşamadım açıkçası. Böyle uzun bir yolda manet problemi yaşama ihtimaliniz var mı? Bence var. Gittiğiniz, geçtiğiniz rotaların durumuna göre hani düşme, kalkma, yan yatma falan. Yani çok da fazla büyük bir şey değil. Fren maneti neyse de debriyaj maneti bence önemli. O yüzden bir tane yedek yanıma debriyaj maneti aldım. Arka kaplin lastikleri değiştirdik arkadaşlar. Bir çift kaplin lastik de yanıma yedek olarak aldım. Fren disklerini kontrol ettik. Herhangi bir sıkıntı yoktu. Oraya dokunmadık. Akünün durumunu kontrol ettik. Akü sağlığı iyiydi. üç dört senedir akü devam ediyor. Çok şükür bir sıkıntı yok. Bunun yanında ben ne yaptım arkadaşlar? E, motosiklet hazır servisteyken bir kere böyle sağını solunu gözle kontrol ettim. Ne var ne yok. Kırılan, dökülen, e, paslanan e, kısımlara baktım. E, öncelikle orta sehpadan başladım. Orta sehpayı komple söktüm. Açılıp kapanırken biraz böyle şey yapıyordu yani e, zorlama vardı. Yaylarını falan böyle bir sökeyim, temizleyeyim, e, yağlayayım diye. Bu sehpa ile motosikletin e, tam birleşme noktasında pullar var. Bu pulların ölçülerini alıp Tenere İstanbul grubuna selamlar buradan. E, Tenere İstanbul grubundaki arkadaşlardan bu ölçüleri alıp e, tornacıda yaptırıp geldim. Tüm orta sehpanın ve yayların oksitlerini güzelce temizleyip mat siyah bir boya ile boyadım ve tekrar yerine taktım. Bu bayağı bir açılıp kapanmayı kolaylaştırdı. Aklıma gelmişken burada söyleyeyim. Böyle bir uzun bir yola çıkarken somun ve civatalarınızı mümkünse paslanmaz çelik ve gevşese de düşmeyen hani plastik bir aparat var. Biliyorsunuz adını ben şu an hatırlayamıyorum. Bu tarzdaki somun ve civatalarla değiştirmenizi tavsiye ederim. Ben orta sehpanın somun ve civatalarını bu şekilde değiştirdim. Buna rağmen ne oldu? Ben anlamadım. Özbekistan'da benim orta sehpa komple çıktı. Seyir halindeyken özellikle bir de. Ee, ama çok şükür ki bir sıkıntı yaşamadık. Orta sehpa sorununu kendimce hallettikten sonra güya kontak anahtar bloğuna geçtim. Orada da şey var. Hani Tenere'de klasik bilenler bilir. Bir anahtarın takılma durumu vardır. E, belli bir şeyden sonra, süreden sonra mı diyeyim artık. İşte Gökhan Usta ile konuşup anahtar bloğunu komple sökmeye karar verdik. Tabii onu da ben kendim yaptım ustaya sorarak.
E, bu bloğu sökmeniz için arkadaşlar A B S'siz Tenere'de bütün depoyu sökmeniz gerekiyor öncelikle. Tüm anahtar bloğunu söküp güzelce yağlamasını yaptık ve ondan sonra gayet şıkır şıkır oldu. Bunların da dışında ne yapabiliriz? Ee, az önce bahsettiğim gibi motorun etrafında şöyle bir dolanmanız lazım. Ee, oksitlenmiş yerleri böyle gözlemlemeniz lazım. Ee, kabloların durumunu gözlemlemeniz lazım. Seleyi söküp altındaki duruma bir bakmanız lazım. Bu şekilde ben kabloların bazı kısımlarının aşılmış, sürtünmeden dolayı aşılmış olduğunu gördüm. Ee, belki hani su geçişlerinde, yağmurda falan ileride problem yaşatmasın diye güzelce izole ettim tekrar onu böyle kat kat. Daha önce yine Litvanya'da yaşadığım bir sorun vardı. Buji başlığı. Yine Tenere'de de kronik, belli bir seride kronik bir durum vardı. E, buji başlığını tekrar komple güzelce e, izole ettim e, ki tekrar sorun yaşama riskini ortadan kaldırmak için. E, hangi motosikletle çıkarsanız çıkın, eğer kronik sorunları varsa mutlaka onu önceden tespit edip onunla ilgili önlemlerinizi çıkmadan almanız gerekiyor. Yedek parçaysa ilgili yedek parçayı elinize almanız gerekiyor. Gibi gibi çözümleri artık siz servisle veya kendiniz üretebilirsiniz. Şimdi servis kısmı ile ilgili yanıma aldıklarıma geçiyorum. Ya bütün bunlar arkadaşlar sizin kendi kararınız. Yani bunu, bu riski göze alıp almamanızla alakalı. Ben bu şekilde kararlar verdim ve bunları aldım yanıma. Debriyaj maneti aldım. Zincir dişli seti aldım. Biraz ağırdı bayağı ama e, taşıdım bunu. E, zaten yolun yarısında bunu değiştirecektim. Bunu planlamıştım. iki adet buji aldım yedek. iki çift arka fren baltası ve bir çift ön fren baltası yedek aldım. E, yağ filtresi aldım iki tane yedek olarak yanıma. Kaplin lastikleri aldım arkadaşlar bir set yine. Hava filtresini konuşmadık bu arada. E, hava filtresini kontrol ettim. E, yani çok bir sıkıntı yoktu. Temizledim. E, eskisini yerine taktım ve bir tane yeni hava filtresi yedek olarak yanıma aldım. E, yani ne yapabilirmişim? Onu da almayabilirmişim. Değiştirip yenisiyle yola çıkabilirdim. Hani böyle bir eleştiriyi burada yapabilirim. Motul zincir yağı aldım derken zincir konusunda arkadaşlar burada bir şey var. Atladık bunu. Scottoiler, V-System Scottoiler taktırdık. Ee, yedek Scottoiler yağını da yanıma aldım. Scottoiler ayarını da minimuma getirerek bütün bir yolculukta e, V-System yağlamayı kullandım aslında ama ben bunun yanında yine e, ekstradan bir zincir yağı da yanımda taşıdım. Özellikle stabilize kısımlarda ekstradan yağlamalar yaptım. Çünkü Avrupa'da başım yandığı için bu konuda.
Fotoğrafa göre gidersek sırada kask vizör temizleyici sprey var. Ben bunun çok faydasını gördüm. Yani bu sizin bileceğiniz bir şey. Alabilirsiniz, almayabilirsiniz. Oktan dengeleyici konusu var. Oktan dengeleyici arkadaşlar sizin aldığınız benzinin oktanını belli bir seviyeye çıkarıyor. Motorun sağlıklı çalışması için. Özellikle Özbekistan'da bizim geçtiğimiz dönemde seksen bir oktan benzin maksimum bunu bulabiliyorduk. Başkent dışında. Başkentte yani Taşkent'te şey var. Kaçtı? doksan, doksan bir var mıydı hatırlamıyorum. Yani biraz daha yükseği vardı. Ee, ama onun dışında seksen seksen bir oktan çok kötü benzinler var. Bu sizin kararınız. Alabilirsiniz, alamay-, almayabilirsiniz. Ben aldım ama hiç almadan oraya geçenler de var. Tenere'ye özellikle. Bu sizin göz alacağınız bir risk. Sırada yağmur kaydırıcı sprey var. Yani pek bir almasam da olurmuş diyeceğim bir şey. V D kırk tabii ki mutlaka alıyoruz. Her zaman olduğu gibi. Yedek Scott Oiler yağı demiştik. Küçük bir bisiklet pompası aldım. Ee, hah, burada lokma anahtar meselesi var arkadaşlar. Tenere için özellikle ya da diğer motosikletler için de öyle olabilir. Şimdi lastiğiniz patladığında bir anahtara ihtiyacınız olacak bu lastiği sökmek için. Mecbur kalırsanız sökmeden de yapılıyor bu işler ama çok uğraşıyorsunuz. Motosiklete yan yatır, lastiği levyeyle sök. Hiç jantı çıkarmadan oradan patlağı tespit et falan filan bayağı uğraştırıyor ama işte jantı komple sökerseniz işiniz daha da kolaylaşıyor gibi. Ee, eğer ben ucu açık, şöyle, şöyle göstereyim. Şu ucu açık anahtarlar var ya, ben ondan almıştım yirmi yirmi iki. Allah'tan o kadar yolda lastiğim patlamadı. Patlasaymış eğer bu ucu açık anahtarla ben e, bu lastiği sökemeyecekmişim. Bunu Türkiye'ye döndükten sonra bir hafta içerisinde iki kere lastiğim patlayınca anladım. Arka lastik. Burada tavsiye edilecek olan ne? Mutlaka lokma anahtar arkadaşlar yanınıza. İşte set mi alıyorsunuz ya da hangi lokmalar lazımsa onu mu alıyorsunuz? Benim tavsiyem olur mutlaka. Zincir temizleme fırçası. Ya ben aldım, siz almayabilirsiniz. Gideceğiniz rotanın durumuna bağlı bu tamamen. E, asfalt dışına çıkıyorsanız özellikle e, zincir daha çok e, kirlenecektir. Elektrik bantları, daha çok bantlar. Ondan sonra yedek far ampulü söylemiştim daha önceden. Şöyle bakıyorum. Huni almışım yanıma. Huni de arkadaşlar yağ değişimi için tabi. Olmadık bir yerde yağ değiştirmek durumunda kalırsanız diye. Ee, ben küçük bir şey zaten koydum. Farklı amper değerlerinden bolca yedek sigorta. E, dilediğinizce kancalı lastikler, işte file, tüm eşyalarınızın böyle derli toplu durması için bunu alabilirsiniz. Lastik tamir kiti, soğuk yama. Bunu da aldım yanıma. Ama dediğim gibi çok şükür o kadar hem Avrupa'da hem Asya'da lastiğim patlamadı. Dayanıklı uzunca bir tel.
Koymuşum. Bence olmalı. Yine çok yer kaplamıyor. Ben olsam yine koyarım bunu. Olmadık yerde hayat kurtarabiliyor arkadaşlar. Bence. Bolca büyük boy plastik klips malumunuz. Mikrofiber bez. Ne için? Kask cam temizliği için. Bir tane yedek arka iç lastik. Bir tane yedek ön iç lastik. Yine yanıma aldım. Şimdi hazır fotoğrafını bulmuşken bunu da ekleyeyim dedim. Yanıma aldığım elektronikler neler? Mavic Pro Drone arkadaşlar ve iki adet yedek batarya ve şarj cihazı. Ben yani drone konusunu biraz önemsiyorum. Yani biraz da kendimi geliştirmeye çalışıyorum bu noktada. Riskleri var. Sınır geçişlerinde riskleri var. Özellikle Azerbaycan'da bu konuda sorun yaşamadım da yani katılar. Sınırda komple bir paket veriyorlar size. Drone içine koyuyorsunuz. Ağzını böyle dört tane seri kodlu ayrı ayrı bantlarla bantlıyorlar. Ve bu seri kodu sisteme geçiyorlar. Ve sistemde sizle birlikte bu kodlar gözüküyor. Bu ne demek? Çıkışa geldiğinizde herhangi bir sınırdan çıkarken sistemde sizinle birlikte o kod da orada görünüyor. Ve diyor ki adam, bakın böyle böyle bir şey var. Bir ürününüz var. Bunu bize göstermeniz lazım. Siz o paketi gösteriyorsunuz. Eğer o dört banttan herhangi birisi zarar görmüşse, açılmışsa ve onun belli bir cezası var. Bunu ödüyorsunuz. Devam edelim. iki adet power bank aldım. Bir tanesi on altı binlik, bir tanesi yirmi binlik. Bir tane hafif tripod fotoğraf makinesi için. Bu benim için önemliydi. Ee, çok güzel bir tripod. Ee, fazla yer kaplamıyor ve hafif. Ee, ben çünkü yani zeybek çekimleri için e, mutlaka ihtiyacım vardı. Özellikle yüksek rakımlarda gece çekimleri için buna ihtiyacım vardı. Ve tripodu da aldım yanıma. Nikon D beş bin üç yüz fotoğraf makinesi ve yedek bataryaları, şarj cihazı. Fotoğraf makinesinin yanında on sekiz elli beş, otuz beş milimetre ve yetmiş beş üç yüz milimetre üç adet lens aldım. otuz beş milimetreye çok ihtiyacım olmadı açıkçası. Bir daha çıkarsam onu almam ama yetmiş beş üç yüzü mutlaka alırım. Ve bunun yanında on on sekiz yani daha geniş açılı bir lens mutlaka alırım. bir terabaytlık iki tane hard disk aldım. Üçlü priz çoğaltıcı. Arkadaşlar gittiğiniz yerde, e, hani prizlerin durumuna göre bu kadar çok cihazı şarj etme istediğiniz zaman hani yer bulamayabiliyorsunuz. E, bu şekilde bir yer kazancı sağlayabilirsiniz. Fotoğrafın alt kısımlarında bir yerde şey var. Priz dönüştürücü. Adının ne olduğunu şu an bilmiyorum. Yani motosikleti şarj soketine taktığınızda size priz girişi sağlıyor. Böyle bir şey almıştım. Hiç kullanmadım. Yani bu yolda drone'u şarj etmek için de aslında. E, kullananlar var. Araştırdım biraz ama, e, bir sıkıntı yaşamadıklarını söylediler. Aksiyon kamera olarak da benim uzun yıllardır kullandığım Hero dört Silver, yedek bataryalar, e, şarj cihazları, yine envai çeşit GoPro aparatları ve yine farklı boyutlarda yeterince micro S D hafıza kartları aldım. Fazla fazla adaptörlerini aldım. Ne olur ne olmaz, bazıları zarar görebiliyor. Ve yine bu turun güzelliğine güzellik katan K N Master Intercom arkadaşlar, bir tane Intercom. Yani tavsiye ederim.
Müzik dinliyorsunuz, telefon konuşmanızı yapıyorsunuz yeri geliyor ya da birden fazla kişiyseniz o görüşmelerinizi yapıyorsunuz. Gayet eğlenceli hale gelebiliyor. Yanıma aldığım elektronik malzemeler kaba hatlarıyla bu şekilde. Bu fotoğraftakilerin hepsini kesinlikle aldım. Ama bunun dışında eklediğim çok ufak tefek bir şeyler var mı yok mu emin değilim. Yani çok da önemli şeyler değildir muhtemelen. Elektronik kısımları da bu kadar arkadaşlar. Eğer ülke dışına çıkıyorsanız yapacağınız en temel araştırmalardan birisi gideceğiniz rota üzerinde bulunan ülkelerden geçerken vizeye ihtiyacınızın olup olmaması. Bizim rota için konuşursak iki bin on sekiz için konuşalım tabii ki. Tarihler değiştiği zaman vizelerin durumları, süreçleri hepsi değişebiliyor. Ki nitekim Azerbaycan'da öyle oldu. Şu an Azerbaycan vizesine ihtiyacımız yok bildiğim kadarıyla son durumda. iki bin on sekizde Azerbaycan için vizeye ihtiyacımız vardı. Bu vizeyi iki şekilde alabiliyorduk. Birincisi hava yoluyla havaalanına indiğinizde on dolar ödeyerek o tarihte çok kolayca bu vizeyi alabiliyordunuz. İkincisi de karayoluyla geçecekseniz vizeyi Türkiye içerisinde almanız gerekiyor. Sınırda bir vize verme uygulaması yoktu o dönem için. Biz de tabii doğal olarak Azerbaycan vizesini Türkiye içerisinden çıkmadan burada hallettik. Bizim rotadaki sıraya göre gidersek arkadaşlar ikinci sırada Tacikistan var. Tacikistan için vizeye ihtiyacımız vardı. Bu vizeyi de yine Türkiye'den çıkmadan burada hallettik. E, tek girişli kırk beş günlük bir vize veriyor Tacikistan. E, önce internet ortamı üzerinden bir başvuru yapıyorsunuz. Bu başvurudan sonra evrak götürüyorsunuz. Yeşilköy'deydi onların konsolosluğu, değişmediyse hala. İlk gittiğimizde bizden yani elli altmış dolar gibi para istediler. Daha sonra evrak götürmeye gittiğimizde bir hesaplama yapılmış, bilmiyorum artık. Bu miktar yirmi yedi dolara düştü. İyi dedik yani, sıkıntı yok bizim için. yirmi yedi dolara kırk beş günlük tek girişli bir vize aldık. İşin ilginç yanı Tacikistan vatandaşları o dönemde Türkiye'de otuz ya da kırk beş emin değilim gün vizesiz kalabiliyorlardı. Daha sonra bizim rota için yine Rusya vizesi. Rusya vizesi tamamen bir problem arkadaşlar. Şu an hala ne oldu bilmiyorum, bakmadım. O dönemde bayağı bir matematik yapmamız gerekiyordu. iki bin on sekiz için o dönemde turistik vize tek girişli ve iki girişli olarak maksimum otuz güne kadar verebiliyorlar. Bunun dışında ticari vize alabiliyorsunuz. Alanlar var hatta. Bu şekilde geçenler de oldu ama geçişinizin garantisi yok.
Neyin ticaretini yapıyorsunuz, ne yapıyorsunuz gibi sorularla karşılaşabilirsiniz. Cevabı sizde saklı. Ben öyle bir riske girmedim. Yani bir matematiksel e, tarih, kronolojik bir hesaplama yaptım. Biz bizim Hazar Denizi'ne yönelmemizin sebebi oydu zaten. Hazar'ı geçme, gemiyle geçmemizin sebebi. Önce Rusya'ya girmeyelim. Yani o otuz günü sonraya atalım. Ee, daha sonra kullanalım. Çünkü e, bir Moğolistan'a giriş kısmında bir Rusya'ya Altay bölgesine girmeniz gerekiyor. Girdiğiniz anda tarih başlıyor ve Moğolistan'da geçireceğiniz süre bu süreye dahil. O otuz gün içerisinde Rusya'ya girdiniz, Moğolistan'a girdiniz ve tekrar Rusya'ya girip Japonya'ya otuz gün içerisinde geçmeniz gerekiyor. Bu matematik biraz hani koşturmacaydı benim için. E zaten ben Kırgızistan'da biraz salmıştım. Göçmenler Oyunu Festivali'nden dolayı. E ne oldu? Moğolistan'a girdim. Hatta son gün giremedim bile. Onun da hikayesi ayrı. E, o otuz günü çoktan yemiştim yani. Ki Ulan Bator'da, Moğolistan'da tekrar Rus vizesi almak durumunda kaldım. Rusya vizesinde arkadaşlar çok uğraşmak istemedik. O, o dönemki benim motosiklet hazırlığı koşturmamdan dolayı iki yüz dolar mıydı, iki yüz elli dolar mıydı neydi? Hani parasını ödeyip iki girişli otuz günlük Rusya vizesi alarak yola çıktık. Bunun dışında bir parantez açayım. Bizim rota için bu güzergahta başka bir vizeye ihtiyacımız yoktu ama Japonya giriş mevzusu var. Japonya girişinde şöyle bir durum var. doksan güne kadar vizesiz Japonya'da biz turistik olarak seyahat edebiliyoruz. Ama bu şu demek, hani vizesiz pataküte girmiyorsunuz. Pasaportunuza sınırda bir vize doksan gün olarak işleniyor. Yani yine bir vize var. Bu sınırda sizin incelemenizden sonra veriliyor. Çok basit bir işlem. Ama motosikletin girişi tabii ki nasıl olacaktı? Bunun birkaç tane yolu varmış. Ben bunu çok sonra öğrendim. Yani Japonya'ya girdikten sonra, hatta girerken öğrendim. Birincisi Carnet de Passage. Yanlış telaffuz etmiyorsam eğer. Yani triptik karnesi. Bunu da zaten Touring'den sadece sırf Japonya için çıkarmıştım. Triptik karnesini. Vize kısımlarda arkadaşlar şimdilik bu şekilde. Hoşça kalın. Allah'a emanet. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.